Bu arada isimlerinizi alalım.
Koray Ateş, Milan Ateş.
Ee, peki buranın amacı nedir? Ee, İnsanlara ne gösteriyor, neyi özendiriyor?
Tabii ki, ki anlatayım. E, firmamız e, Los Santos e, Uluslararası Denizcilik ve e, Organizasyon firması olarak geçmekte. E, hem hem denizde hem karada e, müşterilerimize e, organizasyon hizmeti sunmaktayız. Özel günleri daha özel, mutlu, mutlu anlarını çok daha e, şaşalı ve şık e, şekilde ve müşterilerimizin talepleri doğrultusunda geliştirmek için buradayız. Yani şöyle diyelim, e, herhangi bir özel gününüzü örnek vereyim. E, iki kişiyle çıktığınızda ilk date, çıkma teklifiniz, evlenme teklifiniz olsun, e, açılışlar olsun, konserler olsun. E, bu tür e, organizasyonlarınızı biz e, e, tecrübeli ekibimizle birlikte üstlenmekteyiz ve e, yaptığımız e, hizmetlerde müşterilerimizin anlarını e, ve o mutlu günlerin daha huzurlu geçirilmesi için çabalar sür- sür- sürdürmekteyiz. E, bu hizmetleri sunuyoruz. Arkadaşlar e, zaten bu firmamız uzun yıllar hizmet veren bir firma. on dört yıllık bir firmamız. E, yani bayağı üniversiteden zamandan belli e, beraber olduğumuz e, aile aile firmamız olarak geçiyor firmamız. E, bayağı uzun süre uğraşlar sonucunda e, bu ofisi yaptırmaya e, başardık. E, işlerimizi daha da büyütmeyi düşünüyoruz tabii.
Ee, peki efendim, biliyorsunuz ki bizim halkımızın bir sıkıntısı var. Nedir o? Yat kiralama veya tekne veya jet ski. Peki bunlar var mı sizde, yoksa bile getirmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki e, silomuzda gemilerimiz, e, yatlarımız e, mevcut. İster kaptanlı ister kaptansız e, şekilde kiralamalar sağlayacaksınız. Tekne, teknede balık, balık turlarımız, e, şifa suyu, şif- e, koy, e, maviye yolculuk adı altında geliştirdiğimiz turlarımız mevcut. Ayrıca e, tekne, e, silomuzdaki teknelerin kiralanması işlemlerini de yapacağız tabii ki.
Peki e, ücret var mıdır? Ücret nedir ya da ücretler hani aralığını söyleseniz en azından.
Tabii ki ya bizim e, ücretlerimiz aslında çok e, şey e, yüksek bir miktarlar değil. Paketlerimizin fiyatları e, değişiyor. Verdiğimiz hi- hizmetin ürüne göre e, şey yani biz yakın süreçte tekne kiralama hizmetlerimiz de e, başlamış olacak. Kaptanlık, kaptan yetiştirme süreçlerimiz de başlıyor. E, özel e, kaptan silomuz, e, kaptanlarımız var. E, yet, e, kaptanlık lisansı almak isteyen pers- e, insanlarımız gelip bize yapacaklar cüzi bir ücrette kayıt olabileceklerdir. E, şöyle söyleyeyim, ücretlerden genel olarak ba- bazı vermek istersek, örnek vereyim, Aşk Adası e, turu düzenliyoruz biz tekneyle. E, ve bir adada güzel bir e, konsept eşliğinde çiftlerimizi ağırlıyoruz. E, bunun da e, ücreti beş yüz bin dolar civarında. Maksimum ücreti.
beş yüz bin.
Ha, iyiymiş ya, fiyatlarınız bayağı uygun.
Evet. Evet, bayağı uygun fiyatlarımız. E, bizim firmamızı tercih eden müşterilerimizden ricamız e, akıllarında e, bizim sunacağımız çözümlerle e, akıllarındaki planları bize sunsunlar. Biz e, gereğinden fazlasını kendilerine sunacağımıza şu andan itibaren e, söz verebiliriz. E, bize güvensinler, tecrübemize güvensinler. Bizimle birlikte bizim iş ortağımız olsunlar.
Hı hı.
E, biz onların e, özel ve güzel günlerini en özel şekilde planlayalım. Onların istediği düzeyde çok güzel anıları e, ve e, şaheserler ortaya koyalım diye düşünüyoruz. E, umarım e, bütün müşterilerimizden e, güzel dönüşler sağlarız diye düşünüyorum. Herkesi e, firmamıza davet ediyoruz. Her her yedi yirmi dört açığız. Çay içmeye davet olsun. Herkesi beklemekteyiz. Bunu ileteyim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aa, güzel yermiş.
Mekanımız böyle genel, genel bazda baktığımız zaman dışarı
Mekan Gym'in arkasında bu arada. Sahilde. Güzel yer. Allah ne yapalım. Bura cammış.
tam, tam cam, e, cam orası.
Cammış. Kim temizliyor burayı ya?
Tabii buyurun. Buyurun.
Çok güzel temizliyor.
E, temizlik firmamız var, anlaşmalı, onlar yapıyorlar.
Çok temiz bir ortam.
Bir ararsanız eşime de bir anlatın durumu. Koray Ateş. Kendisi ilanı vardır büyük ihtimal sarı sayfada. Evet, sarı sayfada kendisi size bir fiyat versin.